Kime benzedim lan ben böyle?
Kardeşim.
Ne olduk lan biz böyle he? Bir şey olduk ama.
Lan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha.
Çok mutlu bir hayat mı yaşıyorsunuz? Tıkırında mı ilerliyor her şey? Çarkınıza çomak sokan yok mu?
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Stressiz bir ömür mü geçiriyorsunuz? O zaman bu lanet olasıca kanser oyunu indiriyorsunuz ve on yıllık yaşlanma deneyimini hemen yarım saatte yaşıyorsunuz arkadaşlar. Aynen kardeşim. on yıl yaz pat diye ömründen atıyorlar on yılı. Neden? Çünkü bu stres, bu
Karaciğerine zararlı, karaciğerine.
hayatınızda hiç yaşamadığınız kadar stres yaşamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Yani bunun size garantisini verebilirim. Ben henüz daha hiç oynamadım. Evet, ağzım böyle yani Milano'dan geldikten sonra hep böyle kaldı. Anlamadım yani. Ben bu oyunun videolarını izledim acı. Yani baktım baktım ve tamam dedim ya, bunu ben dedim yani bu akil aklımla iki bin I Q gameplay'imle dedim ben bunu sessiz sakin böyle yoga yaparak bitiririm dedim ben bu oyunu ya.
Ben.
Bakilerden Burak bir kuşla iki taş da vurabilir.
Yok ya.
Ki vurmuştur da daha önce, bunu taşlara sorabilirsiniz. Kırıldılar ama olsun.
Kırdın mı lan it?
İyi o zaman girelim bakalım şu oyuna bir bakalım yani, bakalım ne varmış bu oyunda. Golfing Over It. Ulan it.
İt oğlu it.
O zaman girdik oyuna.
Yoğurt yemek bünyeye faydalıdır.
Evet, oyunda bir adet golf topumuz var. Havada iki kere vurabiliyor muyum? üç. dört. Aa! Siyah olmadığı sürece istediğim kadar vurabiliyorum. Güzel, tamam, çok iyi. O zaman başlayalım. Kolay. Kolay.
There's no feeling more discouraging than starting over. And that's what you're about to experience if you keep playing this game.
Sanırım Rus biri İngilizce konuşuyor.
It's going to be deeply frustrating. You may take some of that frustration for willing to admit that the mistake was yours and only yours, but the feeling will only, and every time you don't, every time you find dusting yourself up for a bigger fall.
Buraların kolay olduğunu düşünüyorum. Hmm.
And if you manage to get to the top, will that make you feel good?
<laughs> Çerez.
Will you feel that it's all been worth it?
<laughs> Çerez.
I think it will.
<laughs>
Çok çerez oğlum. Bu mu lan zor oyun?
Ya ben bunu var ya tekte geçerim lan.
Allah'tan kolaymış amına koyayım.
Feel free to stop playing whenever you want. Your progress will be saved automatically.
Okey. Sıkıntı yok. <clears throat> Oyun iyi bir başlangıç yapıyor gerçekten herkese. Ama zor olduğunu düşünmüyorum hala. Hala oyunun zor. <laughs> Hala oyunun zor olduğunu düşünmüyorum. Buralar çerez bölümler. Ki gerçekten öyle olması gerekiyor. Çünkü
Nasıl yalancı?
gerçekten kolay. Biraz sakinliğinizi koruyup mantığınızla düşündüğünüzde yani yapılmayacak bir şey değil. Ya Keko bak şimdi böyle duruyorsun ya. Heh, tamam öyle dur. Evet. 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 Güzel. Güzel. Çok güzel. Şimdi bak şöyle uçtun ya, bir daha vurdum. Heh, orada kalman lazım. Düşme. Aynen öyle. Evet. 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 Çerez geçtik. Nasıl ya? Why pushed? Ha, küreğin üstüne çıkacağım herhalde. Ha, iki bin I Q. Ulan küreğin üstüne vallahi ulan ben ben bu işi biliyorum biliyorum. Bak ben hadi badminton tamam. Tamam kolay. Yavaş sakin. Sakin sakin.
This game is on a game that came out in two thousand seventeen titled Getting Up Bennett Foddy.
Ya ileri atıyorum, sen nasıl geriye gidebiliyorsun ki?
The author of that, Bennett Foddy, was an Australian designer known at the time as controls.
Tamam.
Weird, unresponsive, and hard to understand, intentionally bad controls are bad in the sense that they are suboptimal at hand, making a challenging and infuriating experience.
Orada o köşe o o o, <laughs> o köşede kal. Badminton topunun ucunda kalman lazım senin. Hayır aşağıda tamam. Minik vuracağım.
High score will be a walk in the park.
Bak.
Yet, they are fun.
Ya abicim bak. Evet orada durdun tamam.
In Getting Over It, your task is simply to climb up a mountain, interacting yourself with a hammer while sitting in.
Tamam orada dur. Aynen öyle aynen öyle. Şimdi ileriye.
No amount of forward progress is guaranteed.
Tamam güzel okey. Of autosave falan yoktu.
Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is...
Aa bak burada bir tehlike var. Oradan sakın.
I watched a video of and it was interesting to see how he knew it was possible to overcome the fail.
Bak şu an gayet güzel anlaşıyoruz seninle değil mi? <laughs> Bunu sen istedin.
Without a
Clear reason why. So he.
start
Sus!
<laughs> Sakinim.
process until eventually it appeared, giving the impression that the challenge was about to serve as a
Ya sinirli değilim ki. No, yo, yo ne alakası var? Kim sinirli? Ben mi sinirliyim? Saçma arkadaşlar. Lütfen saçmalayıp durmayın. Tamam mı? Bak bakın saç. Ya ben burayı daha önce geçtim ama. Ay Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Hayır. Ya çok basittin sen. Yani her düştüğümüzde daha da mı zorlaşıyor anlamadım şu an. Ya bak çok kolaysın, çerezsin, tamam mı? Böyle. Usta, hocam. Bak hocam.
Ne oldu hoca?
Ya tamam. Bak ben ha öyle duracaksın tamam. Bak Keko şimdi böyle yukarı. Buradan evet aynen öyle kanka bak. Aynen öyle. Buradan da böyle bir ufak little middle boom. Tamam boom be.
Ne oldu hoca?
Hocam. Hay, hay. Hocam aynen öyle hocam. Bak şimdi şuradan.
<laughs> Oğlum çok pis bilendim lan sana.
Sen köpeksin lan, sen var ya.
Bak basit. Easy. Bir... Ulan seni gidi kara köpek. Ulan kara olduğun zaman var ya nefret ediyorum senden. Senin var ya şimdi. Böyle evet. Ah. La havle ve la kuvvete. La havle ve la kuvvete be. Ulan aynı topu çekiyorum. Sen ne çekiyorsun?
Sana müstahaktır oğlum.
Al işte ya, köpeksin lan sen. Vay arkadaş ya. Sen harbiden <laughs> kanser bir oyunsun. Bak kardeşim sen çok değişik bir şeysin ha sen. Harbiden bak normal değilsin sen ha.
Sen normal değilsin.
Bak size yemin ediyorum hiç göründüğü gibi bir oyun değil. Yani masumluğuna sakın aldanmayın. Çok tehlikeli ve sinsi ve... Şimdi iki bin I Q kullanacağım. Tamam. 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 Çakma golf topçuları. Yoklama alacağım. Tamam. Tam tamam tamam. Serdar Serdar yapma. Yeter yeter. Evet bu. Bak bak. Bu. Ah. Ben gerçekten on bir dakikadır burayı mı oynuyorum?
Allah belanızı versin.
Benim mouse'umun bozuk olma ihtimali nedir? Ha, iyi gibi duruyor. Evet tamam. Çö- Vallahi çözdüm lan, tamam dur. Dur sana bir minnak dokunayım.
Hayır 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 hayır.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Çok iyisin. Kur'an çarpsın çok iyi. Bak kardeşim ben spor konusunda asla yalan söylemem. on numara vücudum var. Aynen öyle.
Bu mu lan zor oyun?
Sinirlerimizi bozmuyoruz. Evet arkadaşlar, yoga eğitiminde aldığımız ilk dersin birinci şeyi kuralı neydi? Hiçbir zaman negatif olmuyoruz. Sinirlerimizi hiçbir şekilde bozmuyoruz. Hayata pozitif bakarsanız hayatta size pozitif olarak geri döner. Geri dönmezse eğer siz onu geri döndürmesini bilirsiniz. Ha, aldınız mı elinize M dört yüz on altıyı? Bak hayat nasıl tersine döner. Şekil mi yapıyor sana? Çekeceksin. Tak tuk. Oğlum ben böyle sinirli konuşunca daha iyi oynamaya başladım. Seni var ya tepeden tırnağa bir döverim. Çocuk. Anladım ama oyunu ya, anladım ya ben de.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Oyunun mekaniğini çözdüğünüzde her şey gerçekten çok basit. Yani şaka yapmıyorum. Gerçekten oyun basit bir oyun. Bak oyundan yana bir sıkıntım yok. Sadece mekaniğini çözmek benim on sekiz dakikamı aldı. <laughs> Yoksa oyun zor. Oyun zor bir oyun değil yani arkadaşlar. Bak şöyle pıt. Ne oldu? Kaldı orada değil mi? Şimdi bak ta oradaki badminton'a. Vur bir daha. Tamam bir daha olur olur olur. Dur sakin. Minnak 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 dokunuşlar.
Az siktir lan. <laughs> Ulan bunu istesem yapamam lan. Yükseklik avantajını kullanıp. Tamam dur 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 çok da. Ha! Oh be. Oğlum ben bu oyunu oynuyorum oynuyorum. Vallahi bak oynuyorum. Ah olmadı. İzle. <laughs> Tamam güzel, orası iyi orası iyi. Oradan yana bir. Allah'ım sen beni seviyorsun. O ne öyle? Evet evet ya hayır hayır. Of tamam tamam dur. Hayır. Of beynim çalıştı lan bir anda. Çok kocaman bir tane daha olmadı. Film mi ne öyle bir şey vardı. Evet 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 tamam mükemmelsin be çocuk. Ya sen sen mükemmelsin be. Sen atın atın Jinx lan bu. Oyun arkadaşlar oyun mükemmel. Öneririm. <laughs> Evet. Göklerde kartal gibiydim.
But I disagree.
Tamam. Mavi fil ne alaka ya?
Frustration might be essential to having a that you are not guaranteed to be able to overcome.
Evet, güzel.
But the act of but the worst part is not that you have to creator talks to you about the game itself.
Tilkinin... <gasps>
The the game is built around the fact that it's a very hard challenge and you can easily lose all your progress at any time. The main difference was
Allah'tan kolaymış amına koyayım.
force at a certain angle, and that's it. The difficulty lies in calculating what force and what angle.
Ya sen ne anlatıyorsun?